Çıkasmane. Kameramız. Abi. Merhaba abi, sağ olasın.
Başta başkanımızın Midyat'ta yaptığı katkılardan dolayı ve bunu eski bir politikacı olarak partinin Türkiye yaptığı hizmetleri göz önüne alarak Alikan aşireti olarak Mıkre, Nebil ve Evini Tınat köyümüzün hepsi beraber bu kitleyi partiye katma gereğini duyduk. Bu anlamda bu partiye katıldık ve ebedi bir katılım olacaktır. Bizimki günlük değildir. Bu hizmetler sürece, süre, sürece müddetçe katkılarımızı sürekli başkanımıza sunacağız. Şimdiden, şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Sürekli seçimlerde inşallah iyi bir sonuç alacağımıza inanıyoruz. Etki yapacaktır. Kitle burada görüyorsunuz. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Kendi köyünde, kendi aşiretinde, kendi insanlarını e, AK Partili olarak hissettikleri için ve Midyat'taki bazı değişimleri gördükleri için ve bu süreçten sonra bize ve sonsuza kadar birbirimizle olacağımız için ona ve bütün akrabalarına ve ailesine teşekkür ediyoruz. Elbette AK Parti Türkiye'nin partisidir. Geleceğin partisidir. Liderimiz Türkiye lideri, dünya lideridir. Biz ve bizim gibi insanlar bu partiye, bu lidere sahip çıktığımız sürece inşallah Türkiye'de her şeyi başaracağız. Ee, özellikle e, bu aşiretlerin ve bu köylüdeki köyden gelen bütün arkadaşlarımıza, amcalarımıza, dayılarımıza, genç arkadaşlara hepsine teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonraki birlikteliğimiz Nesim arkadaşın dediği gibi Pazara kadar değil, mezara kadardır. Bu süreçte otuz Mart seçimlerinin Türkiye için çok önemli olduğunu her zaman söylüyoruz. Özellikle Doğu ve Güneydoğu için çok önemli. Barış sürecinin devamı için çok önemli. Barış sürecinin sürdürülebilmesi için mutlaka AK Parti'nin Türkiye'de iyi bir sonuç alması gerekir. Yapılan komplonun temelinde barış sürecinin bozulmasının e, yattığını herkes iyi bilsin. E, AK Parti'nin Türkiye'de ve Güneydoğu'da birinci parti çıkmasını istiyoruz. Nasıl bir? yüzde elli bir ile birinci çıkmasını istiyoruz. Elbette AK Parti birincidir ama yüzde elli bir çoğunluğu elinde tuttuğu zaman iki bin yirmi üç projesi, iki bin yetmiş üç projesini yapabilir. Dava bir kişinin davası değildir. Bu dava Tayyip Erdoğan davası değildir. Bu dava Şehmus Nasıroğlu davası değildir.
Doğrudur.
Bu dava Türkiye Cumhuriyeti'nin davasıdır. Bize destek veren Nesim arkadaşımıza, bizim dayımıza ve Edip, Edip Bey'e de çok çok teşekkür. Batman'dan geldiler, bize destek verdiler. Burada akrabalarına söylediler.
Doğrusu AK Parti'ye bizim dostlarımızla beraber hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Türkiye dünya lideri olan Başbakanımıza ve Midyat'ta da belediye başkanımız olan Şehmus Nasıroğlu'na hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Mutluluk duyuyoruz. Bunun hizmetlerinin çok çok daha iyi seviyelerde olacağını düşünüyoruz. Dünya bugün Türkiye'yi konuşuyor. Dünya bugün Midyat'ı konuşuyor. Neden konuşuyor? Çünkü istikrar burada, güven burada. Bütün ülkenin tamamında Başbakanımızın sevgisi, sevgisi sonsuza kadar devam edecek Allah'ın izniyle.